Koçari! Elen'in anasını sorduydun ya, bizi aramaya gelmiş olsaydı sana derdim ki inanma, güvendiğin yere yaptır D N A testini.
Adil, benim sana bir şey söylemem lazım. Senden sakladığım bir sırrım var.
Durum çok hızlı kötüye gidiyor Elen. Yani böyle giderse yarına çıkamayabilir yani.
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Taşacak Bu Deniz yeni bölümde neler yaşanacak? Eleni gerçek anne babasının Adil ve Esme olduğunu öğrenecek mi? Esme Elen'in onun kızı olduğunu öğrendikten sonra ne yapacak? Oruç'un söylediği yalanlar ortaya çıktıktan sonra neler yaşanacak? Adil gerçekleri öğrendikten sonra ne yapacak? Adil Elen ile ilgili gerçekleri öğrenebilecek mi? Oruç ile Sevcan evlenecek mi? Taşacak Bu Deniz dizimize kimler katılıyor? Taşacak Bu Deniz. Dizimizden kimler ayrılıyor? Taşacak Bu Deniz dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Taşacak Bu Deniz dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler taşacak bu Deniz dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Music. Akbu Deniz dizimizin yeni bölümünde Eleni ve Oruç arasında kötü olaylar yaşanacak. Son bölümün final sahnesinde Oruç'un Elen'in annesi üzerinden pazarlık yapmasından sonra Eleni Oruç'a karşı tavır koyacak ve ikilinin arası ilk defa bu kadar kötü olacak. Oruç ile Elena arasında yeni bölümlerde güzel olaylar yaşanacakken yaşanılan son olaydan sonra Eleni Oruç'tan uzaklaşmak isteyecek. Bir de Sevcan'ın yapacaklarından sonra Eleni tamamen Oruç'tan uzaklaşacak ama Oruç Eleni'den vazgeçmeyecek. Sevcan'ın evlilik baskılarına rağmen Eleni ile birlikte olmak için büyük bir çaba içerisine girecek. Dizimizin yeni bölümlerinde herkes düğün hazırlığı yaparken Oruç bir anda evlenmekten vazgeçtiğini söyleyecek. Bu olaydan sonra Fırta'da çok kötü olaylar yaşanacak. Taşacak Bu Deniz. Dizimizin yeni bölümlerinde Sevcan'ın yapacaklarından sonra Eleni çok zor durumlara düşecek. Eleni için kötü olaylar yaşanacak. Sevcan Oruç'u kaybetmemek için çok kötü olaylara sebep verecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin son bölümlerinde Adil Şerif'e büyük darbeler vurmuştu. İlk başta üç yüz milyonuna el koymuştu. Daha sonrasında yapacağı iş anlaşmasına el koyarak Adil Şerif'e büyük darbeler vurmuştu. Şerif yeni bölümlerde Adil'i öldürmek için büyük suikastlar düzenleyecek. Yaşanılan bu olaylardan sonra yeni bölümlerde Adil vurulacak. Adil'in vurulmasıyla birlikte Koçeri ve Furtuna arasındaki savaş daha da büyüyecek. Bu arada en büyük olayları yaşayacak kişiler Esme ve Elena olacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Oruç ve İsoda Adil'in tarafına geçecekler ve Şerif'e karşı savaşacaklar. Bu süreçte herkesi şaşırtan olaylar yaşanmaya devam edecek. Esme gerçekleri öğrendikten sonra Şerif ile ayrılmak isteyecek ama Şerif buna fırsat tanımayacak. Bu süreçte Adil Esme'yi kurtarmak için Şerif'le karşı karşıya gelecek. Şerif kıskançlık krizine girecek ve Adil'i öldürmek isteyecek. Adil ve Şerif arasındaki savaşta zarar gören kişi Esme olacak. Ama sonunda beklenilen olay gerçekleşecek ve Esme ile Şerif ayrılacaklar. Dizimizin büyük ihtimalle sezon sonuna doğru Adil ve Esme evliliği de gerçekleşecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin altıncı son bölümü bittikten sonra dizimizin yedinci bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Esme'nin Elen'le ilgili gerçekleri öğrendiğini ve Oruç'un karşısına dikildiğini görüyoruz. Bir diğer tarafta ise Adil şüphelerinde haklı çıkacak ve bu olayın üzerine gidecek. Daha sonrasında ise ilk hesap soracağı kişi Esma olacak. Adil de yavaş yavaş gerçeklere gidecek. Dizimizin yeni bölümlerinde bir tarafta Esme'nin yaşayacakları, diğer tarafta Adil'in yaşayacağı olaylar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Hem Adil hem de Esme gerçekleri öğrenecekler. Eleni ilk başlarda gerçek annesinin çok farklı bir kişi olduğunu bilecek ama Esme bu olayın üzerine gidecek ve Eleni'ye gerçekleri söyleyecek. Dizimizin bir sonraki bölümlerinde Esme ve Eleni kavuşması gerçekleşecek. Bu olay gerçekleştikten sonra Şerif, Eleni'yi ortadan kaldırmak isteyecek. Ayrıca Adil'e de büyük bir saldırı gerçekleştirecek. Adil yaşanılan tüm olaylardan sonra Oruç'un yalan söylediğini anlayacak ve Feytuna'yı yerle bir edecek. Yaşanılan bu olaylardan sonra dizimizin yeni bölümlerinde saldırı altında olacak kişiler ise Adil ve sevdikleri olacak. Adil kendi başına gizlice araştırmalar yapacak. Yaptığı araştırmalardan sonra Esme ile ilgili çok önemli bir bilgi öğrenecek. O da ayrıldıkları zaman Esme'nin hamile olduğu gerçeğini öğrenecek. Bu olay üzerinden detayları araştıracak ve sonunda Eleni olayına gelecek ve Adil de bir sonraki bölümlerde Eleni'nin gerçekte kim olduğunu öğrenecek. Zaten son bölümün final sahnelerine doğru Adil Eleni, "Keşke sen benim kızım olsaydın" demişti. İşte bunu söyledikten sonra yavaş yavaş gerçekler ortaya çıkacak ve büyük ihtimalle de onuncu bölümde Adil de Eleni ile ilgili gerçekleri öğrenecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde hem diziden ayrılan oyuncuların olacağını hem de diziye yeni katılan karakterlerin olacağını sizlere söylemiştik. Gezep'in ikizi İlvet karakterini kimin canlandıracağı merak konusuydu. Bu olay da belli oldu. Taşacak Bu Deniz dizimize Berna Kuralt dahil oluyor. Bu sezonun en iyi reytinglerine ulaşan ve geçen hafta Cuma akşamı on reytingi geçen Taşacak Bu Deniz'in rekoruna yeni bir rekor eklenmişti. Ogen Piştür imzalı dizinin kadrosuna başarılı ve güzel bir oyuncu geliyor. Dizinin sekizinci bölümünde kadroya Berna Koraltürk dahil olacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu Herkese merhaba, süper bir video ile sizlerleyiz. Taşacak Bu Deniz yeni bölümde neler yaşanacak? Eleni gerçek anne babasının Adil ve Esme olduğunu öğrenecek mi? Esme Elen'in onun kızı olduğunu öğrendikten sonra ne yapacak? Oruç'un söylediği yalanlar ortaya çıktıktan sonra neler yaşanacak? Adil gerçekleri öğrendikten sonra ne yapacak? Adil Elen ile ilgili gerçekleri öğrenebilecek mi? Oruç ile Sevcan evlenecek mi? Taşacak Bu Deniz dizimize kimler katılıyor? Taşacak Bu Deniz dizimizden kimler ayrılıyor? Taşacak Bu Deniz dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Taşacak Bu Deniz dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Taşacak Bu Deniz dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Music. Akbu Deniz dizimizin yeni bölümünde Eleni ve Oruç arasında kötü olaylar yaşanacak. Son bölümün final sahnesinde Oruç'un Elen'in annesi üzerinden pazarlık yapmasından sonra Eleni Oruç'a karşı tavır koyacak ve ikilinin arası ilk defa bu kadar kötü olacak. Oruç ile Elena arasında yeni bölümlerde güzel olaylar yaşanacakken yaşanılan son olaydan sonra Eleni Oruç'tan uzaklaşmak isteyecek. Bir de Sevcan'ın yapacaklarından sonra Eleni tamamen Oruç'tan uzaklaşacak ama Oruç Eleni'den vazgeçmeyecek. Sevcan'ın evlilik baskılarına rağmen Eleni ile birlikte olmak için büyük bir çaba içerisine girecek. Dizimizin yeni bölümlerinde herkes düğün hazırlığı yaparken Oruç bir anda evlenmekten vazgeçtiğini söyleyecek. Bu olaydan sonra Fırta'da çok kötü olaylar yaşanacak. Taşacak Bu Deniz. Dizimizin yeni bölümlerinde Sevcan'ın yapacaklarından sonra Eleni çok zor durumlara düşecek. Eleni için kötü olaylar yaşanacak. Sevcan Oruç'u kaybetmemek için çok kötü olaylara sebep verecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin son bölümlerinde Adil Şerif'e büyük darbeler vurmuştu. İlk başta üç yüz milyonuna el